O kapı açılıyor muydu? Lan nereye? Oğlum ka- Aa! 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 Son zamanlarda sürekli Garten of Banban oyunları görmekten sıkıldın mı? E o zaman bugün pisicikler sizlerle beraber en çok Garten of Banban'a benzemeyen oyun oynayacağız. Evet. Garten of Banban'a en benzemeyen oyun. <laughs> Cookie Man, kurabiye adam. Hemen play diyelim bence. Pisicik. E çünkü kurabiye adam bana bir tuhaf bakıyor. Korktum. Bir dakika. Bunlar tahmin ettiğim şeyler mi? Pamuk şeker. Kurabiye. Şekerler. Pasta süsleri. Şekerleme. Ne oluyor pisicik, ben nereye düştüm? Ha? <laughs> Gam gam. Gam gamdan önce pisicik. Ban ban. <laughs> Ama bir dakika, bu tam ban bana benzemiyor. Ja- Jumbo? Aa. Yarı jumbo yarı ban ban gibi sanki ha pisicik. Sırada ne var? Normal jumbo var. Jumbo merhaba. Sana bir şey diyeyim, aramıza kalsın. Ban ban seni özeniyor. Benden demesi. Aranızı bozmak istemem ama seni özeniyor, baksana. <laughs> Ve kurabiye adam. Papyonlu falan filan. Bir tık rahatsız edici gibi değil mi? Pisicik surat ifadesi falan. Ee? <laughs> Bambelena? <laughs> Ne oldu sana? Bambelena donmuş pisicik. <laughs> Ve sen. Spider bir örümcek ya da Doors'taki Tomati olabilir. Aynen. Aynen aynen. Başka? Başka var mı? Ee, okey bu kadarız. Tamam. Pisicik burası neresi? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok, bilgim yok. Beraber akacağız gideceğiz işte yahu. Bu kapıdan mı? Yok, bu, bu kapıdan değilmiş pisicik. Diğer kapıya gidelim. Bu arada iki gün sonra Banban üç çıkıyor. Pisicik. Ana! Kapı açıldı. Duygu ve düşüncelerini yoruma yaz. Oyun çıkar çıkmaz videosu bu kanalda olacak. Bildirimleri aç. Ben de istemesem de pati pati şuraya gireyim ama. Aa, Jumbo? Heh, bana bir şey diyor. Playing with friends make me happy. Arkadaşlarla oyun oynamak beni mutlu ediyor.
Arkadaşlarla oyun oynamak beni mutlu ediyor. <laughs>
Oh, umarım kendi cüssende, kendi boyutunda büyük bir arkadaş bulursun. Ben o değilim. Jumbo, sen ne diyorsun? Bambelena? <laughs> Snowman. Uh, buying games makes me feel like I am not alone. Oyun satın almak yalnızlığımı unutturuyor gibi bir şey pisicik. Doğru bu arada. Yani oyun oynayınca ben de yalnızlığımı unutuyorum pisicik. Oyun oynamak iyidir. Tabi sağlıklı bir şekilde. Ebeveynlerin kontrolünde. Uhu diyerek Tomatiye. <laughs> Ne bunun adı? Donatos. Donatos mu? Do Donut. Donut musun sen lan? Ben seni örümcek sandım. Nimete örümcek dedim yala. Çarpılacağım yala. <laughs> Sen ne diyorsun bakalım? Can you make me e, vigorous mu? Em, şeker bana enerji veriyor mu? Şeker beni enerjik mi yapıyor? Bir şey diyor ama tam tam bilmiyorum pisicik, yanlış olabilir. E, bamban yok mu? Bamban.
Bam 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 bam. <laughs> Bam bam yok pisicik. Onun yerine kapı var. Shop mu? Aa, mağaza, dükkan. Okey. E, ey! Bu ne? O dili mi lan? Hey. Bana zarar verecek misin dostum? Hey buddy. Bak giriyorum. Kesin girince beni kovalayacak. He pisicik? Umarım beni incitmezsin. Geliyorum bak. Bak geliyorum. Geliyorum. <laughs> Hoş geldin. Hoş bulduk kral. Dilin açıkta kalmış. İstersen içeri so... O... O... A? Figür? Figür sen ne hallere düştün be? Yerlerde sürünüyor mu be? <laughs> Cehennemin bekçisi figür burada. Ee, burada hareketsiz bir donut var. What? Robot? Robot? Robot, robot harbiden robot. Aa. Robotu kontrol et. Aa, kontrol kumandası. Bunu aldım patime. Robot kontrol. Hey, Kiha yerine robot var. Son zamanlarda zaten pili bayağı bitmişti, yorulmuştu Kiha'mız pisicik. O yüzden onun yerine bugün robotu kontrol edeceğiz ama hangisini? Bunlar ölmüş. Hanginiz benimsiniz lan? Sen mi? He? Şş. Kalk lan. Kalk, uyan uyan. Sahibiniz geldi. İtaat edin bana lan. Sen misin kanka? Bakayım bir. Ee, nasıl? Ben bunu nasıl çalıştıracağım pisicik? Şöyle yanına gideyim. Yo, no olmuyor. Hey. Hadi bir şeyler yap. Dans et, yürü. Benimsin artık. Da çalıştıramıyorum ki. Ana. Aa, bu ne? Burada bir şey buldum pisicik. Robot K. Robot. Aa. Ha, senin mi kanka bu anahtar? Hayır. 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 No. No. Yes. <gasps> Yürü. Yürü. Ben senin sahibinim. Bana itaat et. Köle. Senin adını bundan sonra robot değil, Roket koyuyorum. Robotun ro'su. Cat zaten e, kedi. Roket. Hu hu. Yürü bakalım hadi. Move. Hareket et. Aa, harbi hareket ediyor. Dur bir dakika. Dur. Dur. Pisicik artık robotum oldu. Beni takip et. Roket. Roket buraya. Roket. Roket. Hey hey. Roket. Sakin ol. Biraz e, asabi, agresif ama bana alışacak pisicik. Bana alışacak. Bana alışacak. Ee, ben şimdi nereden gideceğim? Şurada bir nane şekeri gibi bir şey var. Ona benim dokunmam yok. Hayır, benim dokunmam gerekmiyor. Senin dokunman gerekiyor bence. Hadi nane şekeri hadi. Hadi. En sevdiğin şey. Dokun. Dokunsana. Nasıl dokunacak? Aa! Aa! Gözleriyle mi yapıyor? Oo, what the... Aa, aa, aa! Figür. Rob, roket. Figür. Roket. Roket. Hadi, hadi önden roketim. Hadi şuradan. Gel. Gel bakayım sana bir şey yapacak mı? Koş, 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 koş. <laughs> Süper, onu korkuttuk. Tamam roketim dur, dur. Aman ha. Sana bir şey yapmasın. Oh. Tren mi lan o?
Okey. Buradan o zaman gidelim. Um, Banban, Jumbo, Donati, Cookie, Snowman. Pisicik, bence bunu bir aklımıza tutalım. İşimize yarayacak gibi. Roket, buna bayılacaksın. Gel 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 gel. Şeker dünyasına hoş geldin Roket. Hop. Ya, gelsene. Heh, e, buradaki şekerlerden bahsetmiyorum ya. Kendimden bahsediyorum. Huhu. E, bu sefer önden ben gideyim be Roket. Güvenli duruyor çünkü etraf. <laughs> Gel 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 gel. Bir dakika lan, nasıl gelecek o? O o o buraya. Şşş. Harbi geliyor, çok iyi. Kontroller çok iyi. Evet. Şimdi nereden? Şurada bir kapı daha var. Anam. Gel gel, nane şekeri var. Roket kayboldun. Roket. Roket. Kaybolma. Aa, oradan geçebilecek mi? Ha, geçiyor vallahi geçiyor. Tam donanımlı bir roket P S C. Şurada bir nane şekeri daha var. Ona gözünde bir ışın at bakayım, bir şeyler yap. Dur, ne yapacak merak ediyorum. Gel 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 gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Aa evet, gözüyle bir şeyler yapıyor değil mi? Açtı mı şu an? Bu ne? Bir kab- bu kablo var mıydı kanka daha demin? Hmm, sen mi takip edersin ben mi? Tamam ben, okey. Evet, burada bir kablo çıktı pisicik. Galiba onu takip edeceğim. Hop hop hop. Ne oldu? Bir şey yaptım ben. Teleport mu açtım? Hmm. <laughs> Kabloyu ilk ben takip ettim. Bu teleporttan da ilk sen geçeceksin. Roket. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Hadi lan. Gitmiyor. Tamam, aynı anda. Beraber. Aa, gidemiyordu bu arada. Bir dakika lan. Bu daha önce var mıydı? Ne oluyor? Kafayı yedim galiba. Hmm. Şurada başka bir şey mi var? Bu ne? Ha yok. Şekermiş bu pisicik. Gel bir daha basalım. Gel kanka, bir daha bas şuna. Bir daha bas. Bir daha bas şuna. Gel hadi kanka. Naz yapma. Evet. Tamamdır. Bir daha. Heh, şimdi oldu. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Kapı açılacak. Yes. Yes. Geç bakalım. Yürü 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 yürü. Lan niye yürümüyorsun? Şş, nereye? <laughs> Gidiyor öyle. Evet, kontrolü biraz zor ama tamam gidiyor. Okey, güzel. Git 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 kanka, sonuna kadar bir git lan, git. Ha? Güvenli mi? Geleyim mi? Tamam gel, gel dedi galiba. Okey okey tamam hadi. <laughs> Hop, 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 hop.
Oy. Bir canavar sesi duydu. Hayır. Bir konuşan kedi. Bunu görünce ne derdi pisicik? Ketçap. Ketçap. Sen de öğren Roket. Konuşan kedi kurallarını, tamam mı? Bunlar ketçaptır. Evet, bir kapı var ama nane şekeri butonu yok. What was the... Aa, ben ne dediydim? Ben ne dediydim? O kapının üzerindekileri ezberleyelim dediydim. Dediydim, dediydim. Jumbo değil, hayır, Jumbo değil. Evet, Ban Ban. Ee, Banban'ın yanında ne vardı? Lan ja Jumbo. Jumbo. Jumbo'nun yanında Tomati'nin yanında. Tomati'nin yanında ne vardı lan? Ku cookie. Cookie, cookie. Kurabiye çocuk. Ve Banbelena'nın donmuş hali. Yes! Yes. Yes. Ketçaplar buraya da fışkırmışlar. Kankam gel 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 gel. Gel kam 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 kam. Nane şekeri gel gel. Yala bakayım. Göz at bakayım nane şekerine. <laughs> Harbi göz atıyor bu arada. At gözünü. Tamam, güzel. Ya şekerden kapımız açıldı. Bakayım şöyle bir. Ama yanımda dur kankam da. Heh. Tamam, güvenli gibi ya. Güvenli gibi. Arkamda bir kapı var. Önümde bir kapı var. Hmm. Oo, nane şekeri koş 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 koş. Nasıl da geliyor ben nane şekeri. Aa, bir dakika. O kapı açılıyor muydu? Lan nereye? Oğlum ka... Aa! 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 Minnak kedi yüreğim. Oh. Nerede o satıcı? E ben şimdi senin parçalara ayırmaz mıyım? Bak gene kaçtı. Lan gel buraya. Allah kaçıyor. Allah! <laughs> Oğlum buraya gel lan. Kaçıyor. Ben hayatımda böyle korkak bir robot görmedim. Ah ki ama. Seni mumla arıyorum şu an. Ben yanlış yöne gidiyorum değil mi? Şuradan gitse. Oğlum gelsene lan. Tamam, okey. Okey. Bu robotla bana fayda yok pisicik. Kaç kaç. Kendi zaten kaçıyor. Ee, hadi. Kapı açılıyordu, ne oldu? Bir dakika. Şuraya gitmem gerekiyor benim. Allah Allah Allah. Kaç. Kaç lan, kaç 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 kaç. Arkama bakma, arkama bakma, arkama bakma, arkama bakma. Bakma bakma bakma. Bakma bakma bakma. Yes. Run run run. Roket. Roket nerede? Allah. Ha orada. Nasıl da kaçıyor. Ulan sahibim burada. Brrr. Butona basacağım değil mi? Ben basacağım galiba. Evet. Yes. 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 Üf. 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 Keşke pati fenerim olsaydı be. Ya, yani aşağıyı görme imkanım olurdu. Hmm. Pati fenerim yok ama bir gel bakayım sen bir. Hadi bir aşağıya bak bakalım bir ne varmış. Hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bir bak. Şuraya. Ah. <laughs> <laughs> Harbi gitti lan. Ha? Oyunu bozduk. O, oyunu bozduk. Pisicik. Pisicik o, oyunu bozduk galiba. Ya da onu cezalandırdım. Beni yalnız bıraktığı için. Olabilir mi? Ben bu kadar kötü biri değilim. O beni yalnız bıraksa da ben onu cezalandırmam. Yanlışlıkla oldu. Pisicik oyunu bozdum. Ben böyle bir şey yapmam. üç, iki, bir, sıfır. Evet. E, ha, e. Ben, ben bunu bilerek yapmadım. Ben oraya düşeceğini bilmiyordum bile. Sadece onu korkutmak istedim. Onu ben aşağı atmadım. Roket. Roket. Ro- roket. Roket. Beni salsan da beni yalnız bıraksan da seni oraya attığım için çok üzülmüştüm. Hoş geldin. Anam. Neyse. Ulan keşke gelmeseydin, zaten ölecekmişiz. Bak hele asansör düşüyor. Ee, oo, bitti mi? Ulaş on beş dakikada neler yaşadım. Robotum oldu. Ona kızdım, sinirlendim. Beraber duygusal anlar yaşadık. Bizi kovalayan bir şey vardı. O pisicik. Ben o kadar şey yaşadım ama tahmin ediyorum bütün pisiciklerin aklına kalan şey o şekerler ve kurabiyelerdi değil mi? Kurabiye canavarları. Bugün hepinizin sahipleri inşallah en sevdiğiniz kurabiyeleri yapması dileğiyle videoyu kapatıyorum. Kapatıyorum. Aynen videoyu kapatıyorum. Pisicikler yesini yepyeni videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.